Herkese günaydın, iyi haftalar arkadaşlar. Bursa Altın için birlikteyiz. Altının ilk ayağındaki sıralamam altı Red Candy, yedi Del Carmen, sekiz Soli, dört Piatre Solare ve bir numaralı Orchideo Blanca. Altının ikinci ayağında altı numaralı Semi Boyu küçük kuponlar tek yazabilir. Ben sekiz numaralı Öykümün Fırtınası'ndan bugün için iyi bir yarış bekliyorum Tolga Yıldız'la. Çok ciddi rakip olarak gördüm. Ben bu iki ismi birbirinden ayırmayacağım. Altının üçüncü ayağında sekiz numaralı Özbucağı küçük kuponlar tek bırakabilir. üç numaralı Biba A, beş numaralı Hızlı Çocuk ve altı numaralı Hızlı Veysel ise çok ciddi rakip olacaklar. Altının dördüncü ayağı bana göre hepsi olarak geçeceğiz. Tuttuğunuz at varsa tabii siz tek yazabilirsiniz ya da iki atla geçebilirsiniz. Ben son iki ayağı tek bırakacağım için bu ayağı kapatacağım ve kafam rahat bir şekilde umarım beşinci ayağı seyredeceğiz. Altının beşinci ayağında sekiz numaralı Mystic muhtemelen yarışı kazanacaktır. Altının son ayağında ise sekiz numaralı İsfahan bence yarışı kazanacak. Banko olarak öneriyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.